Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Meryem'in bugün babası ona sürpriz yapıp Alma ve Ensalı çadır aldı. Meryem çok sevindi, çok heyecanlı. Size göstermek istedi. Hemen oyuncakları hemen içine dizdi. Meryem, kapıyı açar mısın?
Tamam anne.
3.
Yaptık.
Evet Meryem, içine gir Meryem. İçine gir. Oyuncaklarınla başla oynamaya. Arkadaşlarına göster. Evet arkadaşlar, Meryem bütün oyuncaklarını içine soktu. Ayıcığı var, ördeği var. Küçük küçük oyuncakları var. Meryem, başla oynamaya kızım.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ayıcık. Babam da burada. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Niloya.
Niloya, Niloya, benim adım Niloya. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Meryem'i çok seviyorum. Meryem'in en sevdiği oyuncak benim.
Çocuklar, bu da kendi tanıttı kızı kızım elbiseye.
Me, me. Ben de Meryem'in en güzel sevdiği oyuncağım. Me.
Ben de bunu çok seviyorum.
Merhaba, ben Cindy bebek. Nasılsınız arkadaşlar? Meryem benimle çok vakit geçiriyor.
Arkadaşlar, benim bebeğim var. İsterseniz sana göstereyim. Bebeğim, hadi git. Merhaba, gel, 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 gel.
Merhaba, merhaba. Ben de buradayım. Tanıştığıma memnun oldum.
Gel buraya. Gel, gel. Merhaba. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle biz oyun oynayacağız. Ne yapsak? Çadır kuralım. Abla, nasıl bir çadır? Neyse ya. Merhaba arkadaşlar. Yine beraber biz oyun oynuyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım İnek Kardeş.
İnek kardeş, inek kardeş, sen neredesin, ne yapıyorsun?
İyiyim ayıcık.
Evet, sen nerelerdeydin iyi kardeş, inek kardeş?
Ya gezmeye gittim. Sen bir daha konuşma benimle.
Aa, ben de küstüm senden o zaman.
Tamam tamam ya.
Tamam inek kardeş, o zaman barıştık o zaman seninle.
Ben gideyim tamam mı?
Ha.
Arkadaşlarla buluştum. Sen görüştün mü?
Evet inek kardeş.
Adını söyledin mi?
Benim adım Ayıcık, Baba Ayıcık.
Ya tamam. Merhaba. Bildiğiniz gibi benim adım Baba Ayıcık, tamam mı? Bunu bilin. Benim de adım Ördek Ayıcık. Benim de çok kardeş yapmış şöyleymiş. Benim de Me.
Me, me.
Me. Benim adım da Kuzu Kuzu Me. Benim de adım Tospik.
Tospik, Tospik, canım arkadaşım. Niloya, Niloya neredesin?
Evet.
Niloya, Niloya ben buradayım.
Neredeyim ben?
Tospik, Tospik.
Gelir misin yanıma?
Evet, evet, yaşasın.
Merhaba arkadaşlar. Benim de adım Nur. Benim kafam çok, çok döner ama benim başım dönmez. Ben kendi başıma çok oynayayım.
Oo, başım dönüyor, başım dönüyor. Başım dönüyor. Çok çeviriyorsun başımı. Meryem, çok çok çeviriyorsun başımı.
Tamam tamam. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Nur. Söyleyeyim bunu. Bütün oyuncaklarım kendinizi tanıttı. Çocuklarım lütfen uyuyun benim için. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.